Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni paylaşım getirdim arkadaşlar. Hande Erçel e, ablasının kızıyla e, Mavi ile muhteşem bir foto e, Instagram'da paylaştı ve ben de bu fotoğrafı sizlerle paylaşmak istedim. Hande Erçel Mavi ile birlikte yepyeni görüntülerini Instagram'da paylaşırken ben de bunu bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Sizler için Kaan Yıldırım'dan da muhteşem fotoları e, buraya ekledim arkadaşlar. Eğer Hande Erçel ve Kaan Yıldırım'la ilgili yepyeni görüntüler ve haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Eğer her şeyden anında haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.